atadı ata Atadı. Vay. Başına atası geçti. Yürüdü. Bebek balacadı değil. Bebek komple <laughs> mankedi. Bu ne? çağır gelsin bizi gezmeye yaparsın. Herkese bağırsın. Ate. Eve geçti oraya. Eve. Ha. Baq, tux, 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 tux. Hə? <laughs> <laughs> Yuxulacaq. Ola, kiçikcük məhrum olmas. Birin <laughs> atəgə gedirik, iskremlər. Afdırmalaq? Hə. Hə. Birin atəgə bizi apar. Bizi aparar? Atəgə bizi apar. дибет газета айскрималак келечек онайды мама ушакларды бай атады